Öte git.
Tamam anne.
Şiştim ben ya. İçim şişti benim vallahi da billahi da. Bu kadar uzun halallaşma mı olur? Haydi ya gidelim artık, sıkıldım. Balla kalk. Kalk Balla kalk kalk haydi Kamil sen de kalk gidiyoruz. Yürüsenize be. Kamil haydi sana dedim sana.
Gitme benim dünürüm.
Elveda. Tanrı bilir ne zaman görüşürüz bir daha.
Gitme benim dünürüm. Gidiyor musun yoksa?
Gidiyorum.
Niye ki ne?
Aslında pek çok sebebi var. Ama ben benim için en önemlisini söylemek istiyorum sana.
Neymiş o?
Sensizlik dünürüm. Sensizlik. Sen olmayınca bu konağın, bu güzelim Çukurova'nın hiçbir anlamı yok benim için.
Benim için hiç anlamı olmadı zaten.
Bella, benim gelinim. İşte gördün mü? O kolpacı karılar ne ettiler ettiler. Sonunda seni o konaktan yolladılar ya. İşte en çok buna canım yanıyor.
Ama baba benim konakta gitmeme en büyük sebep sensin.
Ne? Ben miyim? Ben gene ne ettim ki ne? Kabahatim ne benim?
Ya daha ne olsun babacığım? Sensiz bıraktın, yalnız bıraktın. Bizim başımızda sen olmayınca buralar haram babacığım.
Hazar! Sen bir şeyle benim oğlum. Ne diyor bunlar? Haram, helal hiçbir şey anlamıyorum. Allah rızası için açıkla bana.
Evet baba, ne diyorlarsa doğru diyorlar. Çünkü bizim başımıza ne geldiyse sen konağı terk ettikten sonra geldi. Madem bu saatten sonra sen artık konakta yoksun, ben de karımı alıp İstanbul'a gidiyorum.
Sen de mi Brutus?
Ben de.
Aman Hazar.
Maalesef bu keçi çobanı da geliyor. Tutturdu iç güveysi olacağım diye. Ya anne ya. E ne var? Yalan mı ya? Gelindir ağam bak. Bunu yeni gelinden sonra çekilecek bir devam filmi olarak düşünebilirsin. Doğudan batıya gelen bir keçi çobanının ağır dramı.
Kamilla.
Ne?
Yani bütün Türk filmlerinde bir A olması gerek Amelyalı Hanım. Siz beni buradan alıp götürürseniz tıpkı sizin burada Bella'ya davrandığınız gibi ben de Hazar'a öyle davranıp ona göz kulak olabilirim. Böylece mükemmel bir devam filmi olur.
Baba dalga geçme Allah aşkına ya. Bak ben çok ciddiyim. Kararım da net. Karımı alıyorum, İstanbul'a gidiyorum. Sıfırdan yeniden kendime bir hayat kuruyorum.
Bana bak keçi çobanı, öyle ayrı eve falan taşınmak yok ha. Aynı evde yaşayacağız. Yeni gelini gördük, şimdi de yeni damadı göreceğiz bakalım.
Haydin düşün önüme, haydin gidiyoruz, yürüyün bakayım.
Hayır! Olamaz. Beni burada yalnız bırakamazsınız. Şaka yapıyoruz deyin. Seni tekrar konağa döndürmek için bir kolpacılık yapıyoruz deyin. Sen de benim gelinim.
Yok babacığım. Ben annemler gibi kolpacı değilim. Gideceğim dedim, giderim.
Peki o zaman gidin. Beni burada acılarımla ve yalnızlığımla baş başa bırakın, gidin.
Ay bu ne dengesiz bir adamsın Kelindir ağam ya. Az önce ne diyordun, şimdi ne diyorsun sen be?
Dengesizim ben, çok dengesizim, dengesiz. Düştüm ben, düştüm. Dengesizim harbi ben.
Ya baba ne olursun sen de bizi anla. Yani bize hak ver. Bak kızcağız konağa geldiği günden beri anamlar zaten yapmadıklarını bırakmadılar. Yani benim karım iyi bile dayandı. Bana kalsa ben çoktan götürürdüm onu.
Pekala gidin. Babanızı bu Çukurova ovasında yapayalnız bırakıp gidin.
E babacığım sen de gel bizimle.
Aa, <laughs> yok artık, tövbe estağfurullah.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şaka yapıyor be.
Hayır hayır bir dakika bir dakika. Çok güzel fikir. Hem bak senin için de iyi bir hava değişikliği olur.
Ya bilmiyorum ki şimdi bu suma.
Ya ne var bilmeyecek ya. Bak dünürüm İstanbul'da seni her yere bizzat kendim götüreceğim. Gitmediğimiz yer kalmaz.
Vallahi mı? Allah.
Kamil gitmediğimiz yer derken bar pavyondan bahsetmiyorsun herhalde.
Teessüf ederim Kamelyalı Hanım. Ben size burada böyle mi davrandım? Siz benim nerede hovardalık ettiğimi gördünüz ki? Ben dünürümle beraber kalenderhanenin kapısından dışarı çıkmadım. Yani belki bir kerem çıkmış olabiliriz ki ne o da bir kereden bir şey olmaz.
<laughs> Tabii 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 tabii. <laughs>
E, e, tamam şimdi siz onu bunu boş verin de babacığım sen bizimle geliyor musun gelmiyor musun? Ama bence gel.
Evet evet bence çok güzel fikir. Hem bak İstanbul senin yaralarına da merhem olur. Bak sen İstanbul'a gel. Üç günde unutursun o Asude'yi. Orada ne sarışınlar var.
Vallahi mı?
Ee, babacığım bak Bella'nın ne kadar uzaklaşmaya ihtiyacı varsa senin de en az o kadar uzaklaşmaya ihtiyacın var. Sen de bizimle gel, ne zaman istersen geri dönersin.
İyi de baksanıza Kamelyalı Hanım'ın ağzını bıçak açmıyor. Yani insan hiç olmazsa yarım ağızla bir gelir misin benim dünürüm falan der ama yok. İstemiyor musun ben İstanbul'da?
İyi be, keçi çobanı geliyor, feodal ağa geliyor. Oldu olacak konaktaki herkesi İstanbul'a götürelim. Yok artık be. Tamam be tamam. Haydi sen de gel. Ama bana bak, gece dışarı çıkmak yok ha.
Yok. Geceleri dışarı çıkılmayacak. Eski ağa sözü.
Yani geliyorsun öyle mi?
Evet. Hadi.
Haydi düşün önüme bakayım. Şu Adana il sınırından bir çıkalım ya.
Evet evet.
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Toplanalım, toplanalım.
Toplayalım. Toplayalım.
Toplayalım.
Toplayalım.
Evet, evet.
Tamam bak üç deyince. Tamam mı?
Ne?
Anladınız mı siz ya?
Ne? Anlamadım.
Haydi. Bir, iki, üç. Kalender!
Yapışma ya, yapışma bana. Bu nedir böyle? Başıma gelen.